Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar birlikte Happy Wheels oynuyoruz. Daha çok böyle Happy Wheels videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi isterseniz başlayalım. Ben telefonla oynuyorum şu an. Ee, gerçekten ben geçemiyorum. Bölümleri çok zor oluyor. Ama deneyeceğim sizlerle birlikte. İsterseniz başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle atlayalım. Tam burada atlanıyor. Tamam, sıkıntı yok şu an. Burada bekliyoruz. Burada yavaş diyor bize. Yavaşça geçeriz. Okey. Tamam. Şu an buralar basit yani. Burada sıkıntı yok. Şurada bir aynen burası. Tamam. Ölmedik. Okey. Burası bir tık zor. Ama bunu yap yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Tamam. Buradan geliyor. Lan lan dur. Tamam. Tamam. Çok iyiyiz. Tamam. Şu an bas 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 bas. Arkadaşlar bir tane şey buldum. Bu videoya bir beş like falan gelirse ben bunu söyleyeceğim size. Şu an göstermiyorum bilerek. Ama gerçekten de çok şaşıracağınız bir şey buldum ben Happy Wheels'ta. Onu da böyle bir beş altı like söylerim, gösteririm. Tamam, burada burası zor abi. Ben burayı yapamıyorum çok fazla ya. Tamam abi. Hadi hadi vur artık. Allah'ım vur lan. Oğlum bu çok geç vuruyor ya. Bunu yapamıyorum ya. Arkadaşlar sizin de vereceğiniz taktikler varsa aşağıda yorumlara yazın. Ee, ona göre de oynayayım. Yani kendimi geliştirmiş olurum en azından. Şöyle bir atlayalım, okey. Oğlum o çocuk oraya nasıl gidiyor ya? Ben hiç oraya gidemiyorum. Tamam. Lan dur dur. Tamam. Oğlum burası dur, kafana vurma. Oh! Çok şanslıyız bu arada. Acayip şanslıydık. Okey, sıkıntı yok. Dur ölme ölme, tamam. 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 Lan oğlum ölmedim ölmedim vallahi ölmedim. Çok iyi, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle gidelim. Ya abi ne yapıyorsun? Ya nasıl ya? İçimizden geçildi ya vallahi, bak şuna bak. Çık hadi çık, baştan başla. Tamam. Abi yine reklam verdim. Yani bunu izletmek zorundayım. Abi telif yemezsek iyidir. Hadi telif ne oldu? Tamam geç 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 geç. Telif yemek şimdi boş boşuna.
Oha, ne yaptım lan ben? Çok değişik bir şey oldu. Çocuk çık, çocuk çık, çocuk yürü git psikopat. Allah'ın salağı ya. Yürü git. Ah! Oh tamam, çok son anda var ya. Çok iyi, çok iyi fren yaptım. Bayağı iyi fren yaptım. Tamam, bas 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 bas. Sıkıntı yok, tamam. Evet, şimdi burayı ben yaparım. Yaptım hep. Şimdi yine yapacağım. Şimdi burada duruyoruz. Bir dakika, tamam. Güzel. Ay git şu an dur, tamam. Evet tamam. Şimdi sen tamam bas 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 bas. Okey. Tamam güzel, çok iyi, tamam. Geldik buraya da. Aşağı iniyoruz buradan. Tamam. Şu an burası basit. Tamam buralar basit. Tamam. iki kadar çok basit. Ama üç zor. Evet, üç bayağı zor. üçte hemen hızlı bir şekilde geçeceğim. Tamam. Şu an en fazla ilerlediğim yer oldu. Hızlı bir şekilde. Evet helal lan bana. İşte bu be, geçtim. Şu an hiç bilmiyorum. Oha. Yes. Kazandım. Yes be. Vay be, kazandım. İşte bu. Oo, üçüncü bölümdeyiz. Bakalım ne var burada. İnşallah çok zorlamaz bize. Şöyle geçtik bir yerlere de. Bilmiyorum nereye geçtiğimizi. Lan yürü git psikopat. Aa, vurma bana, vurma. Lan bekle. Şuraya denk getirmeye çalışıyorum. Dur. Arkadan da vuruyor ama bana. Tam bitti galiba okları. Tamam, ölmeden çıkabildik. Lan ne oluyor? Dur. Şu kolun kopsun. Yürü git kol. Dur. Bir dakika. Bizim buraya mı çıkmamız lazımdı? Oraya çıkacak sıkıntı büyük. Allah'ım ya. Nasıl çıkacağız ki şimdi biz buraya? Veya buradan hız vardır aynen. Aynen tamam tamam tamam. Çok basit tamam. Hop dikkatli ol lan. Nereye gidiyoruz? Bok yoluna gidiyoruz yine. Oha. Oğlum zor lan. Çok zor oğlum. Yapmaya çalışacağız. Sıkıntı yok. Hadi hadi hadi. Tamam güzel bir şekilde geçtik buraya. Hop buraya dikkat tamam. Abi headshot dedim ya. Of çok iyi headshot dedim bu arada. Tamam şu arabası tamam. Bunu geçtik. Sıkıntı yok. Şu an zor olacak çünkü bizi hayvan gibi. Yürüyün gidin. Tamam. Oha. Niye headshot yedi ölmedim ben? Neyse sıkıntı yok.
Tamamdır. Buradan bize bir yol açılıyor. Şu an buraya hatırlayamıyorum. Dur hatırlayamıyorum hatırlayamıyorum. Ne var lan burada? Ah! Geçtim. Nasıl geçtim bilmiyorum. Sıkıntı yok. Tamam tamam geçtik. Hayvan gibi basıyorum şu an. Ne oluyor lan? Oğlum biz döngüye mi girdik? Şu an anlamıyorum. Sanırım bir şey oldu ama. Abi yine bok yoluna gittik ya, helal olsun. Oğlum çok zor lan bölüm. Oğlum nasıl geçeceğiz? Çok zor, acayip zor. Oğlumdan yine bak. Abi sıkıntı. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi alttan başlatmışım. Dur hemen bir reset diyelim şuna. Evet başladık. Tamam. Abi çok zor. Oğlum nasıl yapacağız lan? Acayip zor. Bir de ben mikrofonu kapatmak istemiyorum. Sesim alım lan. Dur şöyle gideceğiz. Bek tamam. Sıkıntı yok. Gidersek aslında vurmayabiliriz. Okları bitene kadar. Oğlum. Aa, hiç. Oha. Saçma bir mekaniği var şu an. İki ta boğazımdan geçti. Hala ölmedim. Tamam bekleyin. Şöyle. Tamam bas ya, bas hadi bas. Şurada bir mayın var, ona dikkat etmek istiyorum. Tamam o mayın da gitti. Tamam. Sıkıntı yok şu an. Basıyoruz. Oğlum ben çıkamıyorum. Yürü gidin. Üf üf üç dört kaç tane eşya yedim ben. Tamam tamam. Şu an iyiydik, bayağı iyiydik biz bu arada. Çok iyi oynadık. Şuradan bize bir şey atılacak hadi. Tamam. Ah. Of fena öldük. Yok ettik bizi. Yok. Oo, bu ne lan? Ah. Ne oluyor lan? Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Of kafam direkt koptu bu arada. Çok pis öldük. Abi ya. Oğlum, oğlum telif yiyeceğiz ya. Neyse kısa sürdü. Ya üç kere dört kere ben de telif yedim. Bir kere de uygunsuz içerikten. Anam. Bir de uygunsuz içerik. Oha götüm patladı. Yok ayağımmış. Yok ayağım değil lan, götüm o. Götüm gitti. Bas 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 bas. Ya abi ben niye buraya geçemiyorum ya? Dur bakalım. Buradan gidiyormuşuz, okey. Tamam. Oğlum, bak. Aynı döngüye sokmuyormuş şu an bizi mesela.
Evet aynı döngü oğlum. Demek çok tamam bekle. Anlamış gibiyim. Şu an çok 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 az da olsa anlamış gibiyim. Yapacağım. İnşallah. Ve ikinci bölüm isterseniz ikinci bölümde de yapabiliriz. Sıkıntı yok yani. Of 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 of. Dur bekle bekle. Tamam geçtik geçtik geçtik. Tamam sıkıntı yok. Bas abi. Tamam tamam çok iyi çok iyi tamam. Heh. Şimdi buradan geçiyoruz. Köprü açılacak bize. Tamam. Tamam. Aynen. Şimdi buraya geldik. Tamam burası değil pardon burası değil galiba. Aynen. Abi bizi döngüye sokuyor o bildiğin. Şöyle gitmeye çalışalım. Bakalım bir döngüye mi sokuyor yoksa başka bir yere mi atıyor? Şu an bir dakika bok yoluna gidiyoruz sanırım. Evet bok yolu evet. Tamam en sonunda bizi durduruyor. Onu anlamış olduk. Biz oradan gideceğiz tamam. En azından birazcık aydınlandık. Bok yoluna girmemeye çalışacağız. Abi bol ya uf, ikili bol. Oha ne yaptınız lan? Bir dakika tamam. Şurası çok sıkıntı abi. Ağız, içimden geçiyorlar benim burada. Aa tamam. Bas abi tamam hadi yürü. Tamam. Şimdi orada iki kere dönüyoruz. Sonra bizi bok yoluna atıyor. Biz bok, bok yoluna girmemeye çalışacağız. Bu kadar basit. Bir dakika saçma sapan bir şey yaptım şu an. Ne oluyor? Aa. Heh tamam. Şimdi burada bizi iki kere döndürecek. Biz de bok yoluna girmemeye çalışacağız. Tamam. İkinci de yapıyor şu an. Biz de oradan bok yoluna girmeyeceğiz evet. İnşallah doğru anlamışımdır olayı. Aynen tamam doğru anladım. Bas frene bas frene bas. Okey. Bak bok yolu şurada. Biz geçtik. İşte bu. Evet geçtik bakın. Geçmemişiz. Anı dur bekle geçtik galiba. Geçtik geçtik geçtik. Geçmedik mi? Ne oluyor lan? Oğlum çok saçma. Nereye gideceğim oğlum ben? Bir döndürüyor seni full. Oğlum burası bok yolu işte evet. Oğlum buraya girmemiştim. Abi bir dakika anlamış gibiyim şu an. Bir dakika bok yolunun üstünden uçup gidebiliriz belki. Şu an çok azıcık da olsa aydınlandım gibi. Deneyeceğim bunu. Atladık buraya tamam. Tamam bas bas bas. Yürü git. Heh. Bas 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 tamam. Hızlan birazcık daha hızlan. Hızlan birazcık daha hızlan. Tamam. Şimdi bok yolunun üstüne atlamaya çalışıyoruz hadi. Bok yolunun üstünden geçtim.
Sanırım doğru evet sanırım doğru gidiyorum, doğru gidiyorum. Aa, birincilik. Yes. Geçtim be. Evet abi biliyorum bu işi. Neyse bu kadar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.